İstanbul Kartal'da bina önüne gelen bir kişi apartmanın kapı girişinde bulunan demir korkulukları parçalayarak kısa sürede çaldı. O anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Sokak üzerinde bulunan beş katlı binanın önüne gelen bir kişi önce duvarın üstünde oturarak bir süre etrafı kontrol etti. Çevrede kimsenin olmadığını gören hırsız oturduğu duvardan kalkarak bina önünde bulunan demir korkuluklara yöneldi. Korkulukları yerinden sökmek için sallamaya başlayan hırsız bir parçasını kopardığı merdiven korkuluklarını kısa sürede yerinden sökerek çaldı. Demir korkulukları kimseye aldırış etmeden çalan hırsız amacına ulaştıktan sonra olay yerinden uzaklaşarak gözden kayboldu.